Başla.
Herkesin bildiği gibi ben şair, boyacı Hasgül'üm. Şarkışlamızın, anamızın ana dilini nörüyon olaraktan size okumaktan gurur duyuyorum. Selamı yazdım mektubuna, teline. Hiçbir haber göndermiyor nörüyon? Şu dünyamı dar eyledin başıma. Yollarında gözüm kaldı nörüyon? Bunca ömrüm çileyle mi geçecek? Ben derdimde sen orada nörüyon? Çok istedim seni gelip görmeyi. Şu gözlerim yaşla doldu nörüyon? Senin için bu ömrümü tükettim. Yataklara hasta düştüm nörüyon? Kuşlar gibi yuvam olsun isterdim. Attın beni gurbet ele nörüyon? Bilmem gönlün, bilmem başka yerde mi? Bak bedenim can çekiyor nörüyon? Hoyrat vurdu güllerimi bağımı. Yar hasretin zor geliyor nörüyon? Çekemiyorum artık ben bu hasreti. Yıllar geçti, aylar geçti nörüyon? Terk eyledim senin için sılayı. Bu hallere sen düşürdün nörüyon? Ters eyledi hasgül felek yolunu. Yar hasreti yıktı benim bağrımı. Kim bilecek, kim soracak halımı? Ben derdimde, sen orada nörüyon? Teşekkür ederim Türkiye.
Evet, biz de e, Hasgül abimize, Şarkışlamızın e, değerli abisi, renkli siması ve şair yönü olan Hasgül abimize yürekten e, teşekkür ediyoruz. Sağ ol Hasgül abi.
Teşekkür ederim.
Eksik olma.
Sevgiler, görgüler, duygular.
Sağ olun.